Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Delete Screw Part komutunu öğreneceğiz. Bu komut sayesinde biz daha önce oluşturduğumuz bağlantı civatalarını ya da vidaları silebiliyoruz. Geldik, tıkladık komutumuza. Mesela ben şu ortadaki civataları kullanmak istemiyorum kalıpta. Geldim, şunu seçiyorum. Şunu seçiyorum. OK bas. Yani ilk başta bir tanesini bastık. OK dedik, çıktık. Geldik, tekrar bastık. Şunu da istemiyorum diyeceksiniz. OK dediğimizde ne yaptık? İki tane fazla olan civatayı kaldırdık. Aynı şekilde diğer civataları da ne yapabiliriz istersek? Şuradan bir tanesi tıklamakla birlikte şu delete some dediğimizde konfigürasyon, hatırlıyorsunuz bir önceki videolarda, hepsini silecek. İptal ediyorum. Bu şekilde oluşturduğunuz civataları, vidaları hızlı bir şekilde silebiliyorsunuz.